Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde Hatay'da meydana gelen orman yangınları var. Birçok orman personelimiz yaralandı ve birçok orman alanı ekranlarda görüldüğü gibi zarar gördü. Şehirlere sıçradı yangın ve maalesef ciğerlerimiz yandı. Hayvanlarımız zarar gördü, ekranlarımızda görüyorsunuz. Orman Bakanımızın yaptığı açıklamaya göre an itibariyle Hatay'daki tüm orman yangınları kontrol altına alınmıştır. Belediyeden yapılan açıklamaya göre de kontrol alındığına dair açıklamaları ekranlarımızda görüyorsunuz. Orman yangınlarını medyamız nasıl gördü hep beraber okuyalım. Sabah gazetesi Hatay'daki yangın ikinci gününde sosyal medya bu sabotaj videosunu konuşuyor. Hatay yangında son durum nedir şeklinde ekranlarına yansıttı. Hürriyet'te ise son dakika Hatay'da orman yangını, Bakan Pakdemirli yangınlar tam olarak da kontrol altına alındı dedi. Sözcü ise son dakika Bakan Pakdemirli Hatay'daki tüm yangınlar kontrol altında şeklinde manşet attı. Sondakika.com'da Hatay'ı bunlar mı yaktı 30 saniyelik video sosyal medyada elden ele dolaşıyor. Haberler.com'da ise Hatay'da yangın yeniden şiddetlendi. Alevler evlere sıçradı. Vatandaşlar bölgeden uzaklaştırılıyor. NTV'de ise Hatay'daki orman yangınları kontrol altına alındı şeklinde açıklamalar var. Görüyoruz ekranlarımızda. Milliyet ise Hatay yangın sebebi nedir? Neden çıktı? Hatay'daki yangını kim yaptı? Ölen yaralan var mıdır şeklinde sundu. Anadolu Ajansı ise Suriye'nin Hatay sınırındaki orman yangını sürüyor şeklinde yansıttı. Habertürk ise yangında mahsur kalan kaplumbağalar böyle kurtarıldılar. Hatay'daki orman yangında mahsur kalan kaplumbağalara su dökülerek yeniden hayata döndürüldüler. Hatay'daki vatandaşlarımıza ve tüm Türkiye'ye geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bu tip vakaların bir daha karşılaşılmaması niyetiyle bu sabotajları yapanların, bunlara zarar verenlerin bir an önce bulunması ümidini, şu canlılara nasıl kıyılmış, bütün personelimiz canhıraş çalışıyor, görüyorsunuz ekranlarımızda. Bu ağaçlara, bu hayvanlara kıyanları lanetliyoruz. En kısa zamanda sorumlular bulunsun. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.